Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde together yapısını inceleyeceğiz. Together kelimesinin geçtiği cümleleri beraber incelemeye çalışacağız. Together kelime anlamı olarak beraber anlamına gelmektedir. Ve cümle içerisinde inceleyelim. We played soccer together. We played. Oynadık. Biz oynadık. Ne oynadık? Soccer. Yani futbol oynadık. Nasıl oynadık? Together. Beraber. Biz beraber soccer yani futbol oynadık. We walked to school together. We walked. Yürüdük. Nereye yürüdük? To school. Okula yürüdük. Nasıl yürüdük? Beraber. Yani birkaç kişi beraber okula yürümüşüz. Onu anlatıyoruz. Let's solve this problem together. Haydi, let's haydi demek. Let's solve, haydi çözelim. Neyi? This problem. Bu problemi çözelim. Nasıl? Beraber. Hadi beraber bu problemi çözelim anlamına geliyor. They studied together for the test. They studied. Onlar ders çalıştılar. Nasıl ders çalıştılar? Beraber. Together. Ne için? For the test. Yani test için, sınav için beraber çalışmışlar. The children played together in the garden. The children, öğrenciler, çocuklar played, oynadılar. Nasıl oynadılar? Together, beraber oynamışlar. Yani bütün beraber oynanan oyun oynamışlar. Nerede? In the garden, yani bahçede. Çocuklar beraber bahçede oyun oynadılar. They live together in the same house. They live. Onlar yaşıyorlar. Nasıl yaşıyorlar? Beraber yaşıyorlar. Nerede? In the same house. Same house aynı ev demek. Aynı evde beraber yaşıyorlar. Birden fazla kişi. My mother and I made dinner together. My mother, yani annem ve ben. Annem ve ben made, yaptık. Ne yaptık? Hazırladık, yaptık anlamına geliyor. Dinner, yani akşam yemeğini hazırladık. Nasıl hazırladık? Beraber, together. Beraber annem ve ben akşam yemeğini pişirdik. We worked together on the project. We worked. Biz çalıştık. Nasıl çalıştık? Together. Beraber çalıştık. Ne üzerinde çalıştık? On the project. Project üzerinde, proje üzerinde beraber çalıştık. They watched the movie together. Onlar izlediler. They watched. Onlar izlediler. Ne izlediler? The movie. Filmi izlediler. Nasıl izlediler? Beraber. Together. Onlar filmi beraber izlediler. They danced together at the party. They danced. Onlar dans ettiler. Nerede? Nasıl? Together. Beraber dans ettiler. Nerede? At the party. Partide. Onlar partide beraber dans ettiler. We made the decision together. We made. Yaptık. Ne yaptık? Decision. Karar yaptık. Yani karar verdik anlamına geliyor. Anlayabileceğiniz gibi. Nasıl? Together. Biz beraber karar verdik, karar aldık anlamına geliyor. They read the book together. Onlar okudular. Neyi? The book. Kitabı okudular. Nasıl? Together. Beraber. Onlar beraber kitabı okudular. Bir kitap var, onu beraber okumuşlar.
We cooked together during the weekend. We cooked. Biz pişirdik, yemek pişirdik. Nasıl? Together. Beraber yemek pişirdik. Ne zaman? During the weekend. Hafta sonunda beraber yemek pişirdik. They worked together to fix the car. They worked. Onlar çalıştılar. Nasıl çalışmışlar? Together. Beraber çalışmışlar. Ne için çalışmışlar? To fix the car. Fix tamir etmek demek. Yani arabayı tamir etmek için onlar beraber çalışmışlar. We ate lunch together at school. We ate. Biz yedik. Ne yedik? Lunch. Öğlen yemeğini yedik. Nasıl yedik? Together. Beraber öğlen yemeğini yedik. Nerede? At school. Okulda. Biz okulda beraber öğlen yemeğini yedik. We painted the room together. We painted. Biz boyadık. Neyi boyadık? The room. Odayı boyadık. Nasıl boyadık? Together. Beraber boyadık. Biz beraber odayı boyadık. The group stayed in the same hotel together. The group, yani grup stayed. Grup kaldı. Nerede kalmış? In the same hotel. Aynı otelde kalmışlar. Nasıl? Beraber. Together. Grup beraber aynı otelde kalmışlar. Yani tek otelde kalmışlar. They worked to clean the house together. They work. Onlar çalıştılar. Ne için çalıştılar? To clean the house. Evi temizlemek için çalışmışlar. Nasıl? Together. Beraber. We finished the homework together. We finished. Biz bitirdik. Neyi bitirdik? The homework. Ev ödevini bitirdik. Nasıl bitirdik? Together. Beraber ev ödevini bitirdik. We enjoyed spending the time together. We enjoyed. Biz zevk aldık, eğlendik. Neyden? Spending the time. Yani zaman harcamaktan. Zaman geçirmekten. Nasıl? Beraber. Together. Biz beraber zaman geçirmekten zevk aldık. Let's put the ideas together. Let's put. Haydi koyalım. Bir araya getirelim anlamına geliyor. Neyi? Our ideas. Fikirlerimizi bir araya getirelim. Nasıl? Together. Beraber. Hadi fikirlerimizi beraber bir araya getirelim. Bir yere koyalım. We prepared the presentation together. We prepared. Biz hazırladık. Neyi hazırladık? The presentation. Prezentasyonu yani sunuyu hazırladık. Nasıl hazırladık? Together. Beraber. Biz sunuyu beraber hazırladık. We studied together at the library. We studied. Biz ders çalıştık. Nasıl ders çalıştık? Together. Beraber ders çalıştık. Nerede? At the library. Yani kütüphanede. Biz kütüphanede beraber ders çalıştık. We walked home together after school. We walked. Biz yürüdük. Nereye yürüdük? Nereye doğru yürüdük? Home. Eve doğru yürüdük. Eve gittik. Nasıl gittik? Nasıl yürüdük? Together. Beraber. Ne zaman? After school. Okuldan sonra. Biz okuldan sonra eve beraber yürüdük.
They played games together all night. They played. Onlar oynadılar. Ne oynamışlar? Games. Oyun oynamışlar. Nasıl? Together. Beraber. Beraber oynanan bir oyunu oynamışlar. Ne zaman? All night. Bütün gece. Bütün gece onlar beraber oyun oynadılar. We cleaned the garden together. We cleaned. Biz temizledik. Nereyi temizledik? The garden. Yani bahçeyi temizledik. Nasıl temizledik? Together. Beraber. Biz beraber bahçeyi temizledik. They spent the weekend together. They spent. Onlar harcadılar. Neyi? The weekend. Hafta sonunu harcadılar. Nasıl? Together. Beraber. Onlar beraber hafta sonunu harcadılar. Daha doğru bir ifadeyle onlar hafta sonunu beraber geçirdiler anlamına geliyor. They solved the puzzle together. They solved. Onlar çözdüler. Neyi çözmüşler? The puzzle. Puzzle'ı çözmüşler. Nasıl? Together. Beraber. Onlar beraber puzzle'ı çözmüşler. We enjoyed together. We enjoyed being together. We enjoy. Biz zevk aldık. Eğlendik. Neyden? Being together. Beraber olmaktan zevk aldık. We made our plans together. Biz yaptık. We made. Ne yaptık? Our plans. Planlarımızı yaptık. Plan yaptık. Nasıl? Together. Beraber. Biz beraber plan yaptık anlamına geliyor. They formed a team together. They formed. Onlar oluşturdular, yaptılar. Ne yapmışlar? A team. Bir takım oluşturmuşlar. Nasıl? Together. Onlar beraber bir takım oluşturdular. We walked together at the park. We walked. Biz yürüdük. Nasıl yürüdük? Yürüyüş yaptık. Yani yürüdük anlamına geliyor. Together. Beraber yürüyüş yaptık. Nerede? At the park. Parkta. They prepared the meal together. Onlar hazırladılar. Neyi? The meal. Yemeği hazırlamışlar. Nasıl? Together. Beraber. The two worked perfectly together. The two. Yani ikili, o ikili worked. Çalıştı. Nasıl? Perfectly. Çok iyi bir şekilde çalışmış. Nasıl? Together. Beraber. O ikili beraber çok iyi bir şekilde çalışmış anlamına geliyor. They played together every afternoon. They played. Onlar oynadılar. Nasıl? Together. Beraber oynamışlar. Ne zaman? Every afternoon. Her hafta sonu beraber oynamışlar. They traveled together around the world. They travel. Onlar seyahat ettiler. Nasıl seyahat ettiler? Together. Beraber seyahat etmişler. Nerede? Around the world. Dünya üzerinde, dünya etrafında değişik ülkeleri beraber gezmişler anlamına geliyor. We prepared together for the exam. We prepared. Biz hazırlandık. Nasıl hazırlandık? Together. Beraber hazırlandık. Ne için hazırlandık peki? For the exam. Yani sınav için biz beraber hazırlandık.
They built their business together. They built. Onlar inşa ettiler, yaptılar. Neyi? Their business. Yani iş yerlerini, işlerini beraber kurdular. Nasıl? Together. Beraber. Onlar beraber işlerini kurdular. Build ettiler anlamına geliyor. We sat together during the movie. We sat. Biz oturduk. Nasıl oturduk? Together. Beraber oturduk. Yani yan yana oturduk anlamına geliyor. Nerede? During the movie. Film sırasında. Biz film sırasında beraber yan yana oturduk anlamına geliyor. We made the plans together. Biz yaptık. Ne yaptık? The plans. Planlarımızı yaptık. Nasıl? Together? Beraber. Biz beraber plan yaptık anlamına geliyor. Planlarımızı beraber yaptık. They went shopping together. They went. Onlar gittiler. Nereye? Shopping. Yani alışverişe gitmişler. Nasıl? Beraber. Together. Onlar beraber alışverişe gitmişler. We put the pieces together. We put. Koyduk. Neyi? Pieces. Parçaları bir araya getirdik anlamına geliyor. Nasıl? Together. Beraber. Biz beraber parçaları bir araya getirdik belli bir şey için. We cooked breakfast together. We cooked. Biz pişirdik. Ne pişirdik? Yani hazırladık, pişirdik. Breakfast. Sabah kahvaltısını hazırladık. Nasıl? Together. Evet arkadaşlar, bugün dersimizde together'ı işledik. Kelime anlamı olarak genelde beraber anlamına geliyor. Önemli bir kelime. Çok geçer İngilizce cümlelerde. Biraz bir kısmını öğrendiyseniz şu an için yeterli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.